Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Oo, çok şükür ya. Çözüldü internet.
Sen beni duyuyor musun?
Özür dilerim, biraz internetten dolayı gecikme yaşadık. O zaman yeni müziği nasıl buldunuz? Yeni müziği nasıl buldunuz?
Ama çılgın. Güzel.
Evet. Masalımıza başlayacağız. Evet, özür diliyorum sizlerden gecikme için.
Öğretmenim,
Evet.
kardeşimi göstereyim mi?
Evet Mesut, bakalım hadi.
Bu müziğin ismi ne?
Hani bakayım. Yüzünü göremedim. Ay maşallah. Mesut'un kardeşine bakın çocuklar, çok tatlı.
Anne. Gel.
Evet.
Müziğin ismi ne?
Harika.
Burada.
Mesut, adı ne Mesut?
Bak bak. Adı Melek abi.
Melek. Evet. Çocuklar, adı Melek'miş.
Adı ne?
Adı Melek.
Müziğin.
Ha, müziğin linkini atacağım size. Siz oradan bakarsınız, tamam mı?
Hadi uyuma saati geldi.
Müziğin linkine bakarsınız. Evet çocuklar, bugün önemli bir gün.
Al anne.
Bugün Ramazan'ın birinci günü ve size çok güzel bir yine masal hazırladım.
Bugün Ramazan'ın birinci günü.
Bugün masalı benimle giriş yapmak isteyen var mı? Dün Seher yaptı biliyorsunuz.
I know.
Bugün de Sevde yapsın mı Sevde?
Pantolon.
Evet, bugün de Sevde yapsın çocuklar. Bugün de Sevde ile beraber masalımıza giriş yapacağız. Dolayısıyla herkes masala nasıl gireriz öğrenecek. Evet çocuklar, herkes yapacak sırayla.
Ben de İstanbul'da geldim.
İhsan'cığım sana da gelecek sıra. Şimdi herkesin sesini kısıyorum. Ya da siz kendiniz de yapabilirsiniz kısma işini. Ömer Akif hoş geldin. Seda, Neda, Halil, Selim, Selin. Herkes hoş geldi. Kimseye hoş geldin diyemedim. Ömer Akif, Kerem, Erden.
Hoş bulduk.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz internette sorun olduğu için geciktik. Seda, sen de hoş geldin. Gökçe, Meryem.
Öğretmenim,
Hepiniz hoş geldiniz. Evet, dinliyorum.
daha demin Zoom beni host yaptı da neden?
Ya internet kesildi. Ben düştüm internetten, Zoom'dan. Ondan olmuş olabilir, bilemiyorum.
Tamam.
Tamamdır. Evet çocuklar, bugün yine yeni bir masal hazırladım. Dün biliyorsunuz Seher'le girişi yapmıştık. Bugün de Sevde ile yapacağız ki siz de yavaş yavaş bu masal işini öğrenin. Benden daha iyi yapacağınıza eminim.
Evet, bugünkü masalımız özel. Çok acayip sürprizleri var sonunda. O yüzden çok güzel dinlemenizi rica ediyorum. Başlayalım mı? Osman, başlayalım mı Osman? Osman yüzünü göremiyorum ya. O arkada bir şey var, yüzünü göremiyorum. Süper kahraman olarak, Incredibles olarak görüyorum seni sadece. Evet. Sevdeciğim. Bir varmış, bir yokmuş.
Bir varmış, bir yok.
Evvel zaman içinde,
Evvel zaman içinde,
kalbur saman içinde,
karbur zaman içinde,
şimdi pireler berber iken,
develer berber iken,
develer tellal iken,
develer tellal iken,
ben bebeğimin beşiğini tıngır mıngır sallarken.
ben bebeğimin başını tıngır tıngır sallar.
Oh, süpersin ya, harika. Teşekkür ederiz. Evet çocuklar, Sevde'yi bir alkışlayalım. Teşekkür ederiz. Çok başarılı. Seher gibi sen de çok güzel yaptın. Evet, devam ediyorum ben. Sevde girişimizi yaptı. Adı bilinmeyen uzak dağların ardında, çok büyük dağlar çocuklar. Hiç kimsenin duymadığı bir ülke varmış. Bu ülkede insanlar büyük büyük işler yaparmış. Ticaretler yaparlarmış, dükkanlar açarlarmış. Bu ülkede insanlar işlere öyle bir dalmışlar ki, ülkelerinde bulunan dükkanlarında olup bitenlerden dolayı fakirler, yoksullar, muhtaçlar bunları artık göremez olmuşlar. İşleri, güçleri durmadan çalışmak, para kazanmak ve daha fazla para kazanmak ve daha fazla para kazanmak olmuş. Ve etrafında olup bitenleri, fakirleri, yaşlıları, hastaları göremez olmuşlar çocuklar. Hayat işte. Günün birinde bu beldede, bu köyde çocuklar, bu uzak dağların arkasındaki o güzel beldede insanlar hastalanmaya başlamış çocuklar. İnsanlar hastalığa düçar olmuş, hastalanmışlar ve o diyarın, o beldenin padişahı tellallar çıkartmış davullarla. Gümbür de gümbür, gümbürü gümbür. İşte hastalığı çare bulanlar gelsin. Halkım hastalandı. Hastalığa çare bulanlara büyük hediyeler var, altınlar var diye tellallar dolaşmaya başlamış her yerlerde. İşte birisi çıksın da bizim bu hastalığımıza çare bulsun diye beklemeye başlamışlar. Fakat tabii insanlar birbirlerinin hastalıkları hakkında fikirleri yokmuş, birbirlerini görmedikleri için. O yüzden kimse neden olduğunu bilmiyormuş çocuklar.
Ondan sonra bir gün birisi, artık insanlar ümidini kesmeye başlamış. Biz bu hastalıktan nasıl kurtulacağız? Biz bir türlü kendimizi iyileştiremiyoruz. Kimse de bir çare olamıyor. Bir sürü doktorlar geldi, bir sürü hekimler geldi, şifacılar geldi. Bizim hastalığımızın çaresini bir türlü bulamadılar diye insanlar ümitsizliğe kapılmaya başlamış. Derken günlerden bir gün yine bir hekim gelmiş, demiş ki ya siz ümidinizi kesmeyin. Benim bu sözümü yabana atmayın. Ümit Allah'ın kullarının en sağlam ipidir. Siz ümidini kesmeyin. Kesin birisi çıkar, Cenab-ı Allah birini gönderir ve sizi iyileştirir demiş onlara. İnsanlar onun bunu demesinden sonra biraz ümitlenmeye başlamışlar. Sonra çocuklar bir gün ülkenin sınırlarından içeriye yaşlı bir adam girmiş. O köyde olmayan ama o köye bir yaşlı bir dede girmiş. Fakat bu yaşlı dede dediysem çocuklar, o hani daha önce anlattığım elinde asası, sakallı, öyle dede, öyle yaşlıdan bahsetmiyorum. Gözü yaşlı, gözü yaşlı, gönlü yaşlı, masum bir yaşlı girmiş. Ama kimse onun bu gözünün yaşını görmezmiş. Kimseye göstermezmiş. O yine dimdik, dupduru gezmeye devam edermiş her yeri. Neyse çocuklar, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Geçtiği, bu dedenin geçtiği dereler şenlenmeye başlamış çocuklar. Yol boyu ağaçlar, serçeler, karıncalar bu dedeyi fark etmiş. Bu dede de bir başkalık var diye herkes birbiriyle konuşmaya başlamış. Galiba bu dede biraz garip bir dede. Baksana her gittiği yer yeşeriyor. Sular çağlanıyor, bülbüller ne güzel ötmeye başladı. Ağır ağır yürüyormuş bu adam. Karma karışık bir hayata alışık bu insanların arasına gelmiş çocuklar. Güneşe gülümsüyormuş, karıncalara yol veriyormuş, onlarla beraber yürüyormuş, onlarla konuşuyormuş. Adeta çocuklar o yürürken arkasından bir huzur rüzgarı esiyormuş. Efil efil böyle huzur rüzgarı esiyormuş bu dedenin. Böyle bir huzura alışkın olmayan bu şehirde, çünkü neden? Herkes, insanlar artık fakirleri, açları, yardıma ihtiyacı olanları, yaşlıları göremediği için çalışmaktan artık onlarda huzur diye bir şey kalmamış. Sonradan da bu hastalık olunca garip yataklara düşmüş halk. Neyse bu dede onların arasına girmiş. Girmiş ama insanlar bir çare aradıkları için hastalıklarına bu dedeyi görünce acaba bu bizim derdimize çare olabilir mi diye hemen dedeyi yanlarına çağırmışlar. Hoş geldin, hoş geldin. Senin adın ne? Söyle hele demişler. Dede şöyle bir gülümsemiş.
Demiş ki benim adım Ramazan demiş. Ramazan. Ramazan mı? Hoş geldin Ramazan demişler dedeye. Bizim böyle bir rahatsızlığımız var, böyle bir hastalığımız var. İnsanlar hastalandı. Acaba siz bize yardımcı olabilir misiniz demişler o Ramazan dedeye. Ramazan dede hastalara bir bakmış ki hepsinin karınları şişmiş çocuklar. Karınları o kadar şişmiş ki yemek yemekten hasta olmuşlar. Çok yemek yemekten, insanlarla paylaşmadan sadece kendileri yiyerek hasta olmuşlar. Karınları şişmiş, kocaman olmuş çocuklar. Böyle kocaman olmuş. Sonra bu Ramazan dede bir bakmış ki bunlar aslında yemek yemekten hasta olmuş. O kadar karınları büyümüş ki kalpleri küçücük kalmış. O küçücük kalple de o insanlara iyilik yapmayı, yemeklerini paylaşmayı, hastalara yardım etmeyi, kimsesizlere selam vermeyi unutmuşlar bunlar. Sonra bu dede Ramazan dede demiş ki, bu hastalığın hekimlik dilinde adı şişmanlıktır. Manevi alemde de ise kalbi küçüklüktür. Sizin kalbiniz küçülmüş. Sizin çareniz Allah'tadır. Allah size çare gönderecek demiş. 30 gün, 30 gece ben burada kalacağım sizinle demiş. İlan edin halka. Herkese ilan edin. 11 ay bedenler doydu, yeter. Artık ruh doyacak. Fakirler kardeş bilinecek. Herkes vaktin kıymetini bilecek. Seheri, sabahı bilecek. Herkese duyurun demiş. Sizin çareniz bu şekilde olacak demiş Bayram dede. Bu Ramazan dede. Sonra tellallar bağırmaya başlamış. Herkese duyurmuşlar. Sonra demiş ki herkes birbirine iyilik yapacak. Hal hatır soracak. Herkesle konuşacak. Gülle konuşacak, böcekle konuşacak, komşuyla konuşacak, arkadaşla konuşacak. Herkes birbirine iyi davranacak demiş. O zaman sizin kalbiniz biraz daha büyüyecek ve o kalbinizin tıp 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 diye attığını siz kendiniz duymaya başlayacaksınız demiş. Sonra çocuklar bir ay sonra yani 30 gün sonra Ramazan dede o şehirden ayrılmış. Rüzgarını orada bekçi bırakmış ve o ülkenin insanlarını iyileştirip o ülkeden ayrılmış. Daha sonra bir dahaki sene bir daha tekrar geleceğim diyerek insanları, şehri, sokakları, yaylaları, ırmakları, ovaları dolaşarak ayrılmış çocuklar. Evet çocuklar, peki bu masalda hiç kötü yok mu? Hiç kötü yok mu?
Ramazan bir yere geldiği zaman çocuklar, bütün kötüler esir edilirmiş bilinmez bir yerde. Gökten üç rahmet inmiş, birisi o kalbi küçülmüş köylülerin başına, birisi bu vakti güzel geçirenlere, biri de Ramazan'ın rüzgarını kalbinde hissedenlere. Çocuklar, size hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu Ramazan masalıydı. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Annenize, babanıza çok selamlar söyleyin. Hayırlı Ramazanlar çocuklar. Yarın tekrar görüşürüz.
Size de.
Bugünkü masalımızın sonuna geldik.
Güle güle.
Beğendiniz mi masalımızı?
Çok beğendik. Evet.
Evet. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz Osman, Seher, Selin, Selim, Seda, Neda, Mesut. Hepinize iyi Ramazanlar. Hepinizi çok seviyorum.
Güle güle.
Hocam.
Nurdide, Serra, Sevde, Sevdeciğim bugün için teşekkür ediyorum.
Hocam.
Osman söyle Osman.
İyi akşamlar. Adı benim asıl Osman değil ki, babamın account'undan girdim diye Osman diye girdim.
O zaman Osman'ın oğlu görüşürüz. Osman'ın oğlu öyle diyeyim sana, tamam mı? Senin adın neydi? Senin adın neydi? Ömer mi? Ömer, kendine iyi bak. Emine, Meryem, İhsan, İhsan görüşürüz İhsan. El sallıyorum sana İhsan, görüyor musun? İhsan görüşürüz. Gökçe, Mehmet, Ömer, Halil, hepinize iyi Ramazanlar.
Size de iyi Ramazanlar öğretmenim.
Size de öyle.
Öğretmenim.
Annenize babanıza selam söyleyin. Yusuf'cum görüşürüz.
İyi Ramazanlar. Ben seçimde.
Oo maşallah Mesut'un kardeşine bakın. Müziği açıyorum yine.
Bye bye.
Serra'nın kardeşi maşallah maşallah.